Arılarınızın sağlığı için probee kırk bir kullanın. probee kırk bir, tıbbi ve aromatik bitkilerin distile edilmesiyle oluşan hidrolat ve esansiyel yağlarından üretilmiş arı gelişiminde ve arı hastalıklarında kullanılan bitkisel bir solüsyondur. Arıcılıkta amaç, nektar akımının en yoğun olduğu dönemlerde işçi arı sayısını en üst düzeye getirerek bal üretimini arttırmaktır. Randımanlı üretim yapabilmek için modern kovan kullanılmalı, kolonide genç ve çalışkan ana arılar bulundurulmalı, hastalık ve zararlılar kontrol altına alınmalı. probee kırk bir, içeriğinde bulunan bitkisel ekstratlar, arılarınızın performansını arttırırken temizleme içgüdüsünü harekete geçirir. Temiz arı ve temiz kovanda hastalık oluşması doğal yoldan önlenmiş olur. Arıların bağışıklık sistemi kuvvetlendirilir. Varroa, Nosema, yavru çürüklüğü gibi arı hastalıklarına karşı etkili bir ürün olan probee kırk bir, birçok arıcı tarafından kullanılarak tavsiye edilmektedir. Arıcılıkta bir üretim yılının sonunda elde edilen bal miktarı, koloni yönetiminin başarısını belirleyen önemli unsurlardan biridir. Bal verimi çevre, koloni yönetimi ve arının genetik özelliklerinin bir sonucu olup, koloni popülasyonunun büyüklüğüne bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Koloni popülasyonunun büyüklüğü, ana arının yaşına, yumurtalama hızına ve işçi arıların yaşama gücüne göre değişim gösterebilmektedir. Koloninin yavru sayısıyla oluşturduğu bal verimi arasında pozitif bir ilişki bulunmaktadır. probee kırk bir, arının yaşam gücünün artmasında önemli katkılar sağlar. Bal üretiminde koloni yönetimi ve kullanılmış olan arı ırkı ne olursa olsun, yetiştiricinin amacı arı kolonilerinin ana nektar akımı dönemine kuvvetli bir işçi arı popülasyonu ile girmelerini sağlamaktır. Bu nedenle kolonilerin bulundukları döneme uygun düzeyde gelişmelerini ve en yüksek koloni gücüne yoğun nektar akımında ulaşmalarını sağlamak için bazı desteklere gereksinim vardır. Bunlar arı kolonilerine uygulanan iyi bakım yöntemlerinin zamanında ve tekniğine uygun olarak yapılması, çevrede elverişli bitki kaynaklarının sağlanması, hastalık ve zararlılara karşı önlemler almak gibi uygulamaları içerir. probee kırk bir size istediğiniz destekleri sunar. Kuluçka alanında artış sağlarken güçlü işçi arılarınızla nektar akım döneminde yüzünüzden gülümseme eksik olmaz. probee kırk bir içeriğinde kimyasal ve sentetik madde içermediğinden hiçbir yan etkisi yoktur. Arılarınızı bitkilerden kaynaklanan antioksidan, antimikrobiyal, antifungal etkisiyle hastalıklara karşı korur. Güçlü kolonilerin oluşması nedeniyle arı ölümlerini engeller. Zehirlenmelere karşı arılarınızın bağışıklık sistemini güçlendirerek ölümlerini azaltır. Arılarınızı sakinleştirir. Yağmacılığı azaltır. Arılarınızın sağlığı için probee kırk bir kullanın.